Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. E A F C yirmi dörtte Ultimate'de Rivals yapıyoruz arkadaşlar. Rakibimizi bekliyoruz. Rakip maçtan ayrıldı diyor daha girmeden, bismillah. Rakip kayboldu ortalıklardan. Tekrar bir giriş sağlayalım bakalım. Kadromuz fena değil. Kadronuz gördüğünüz üzere. Daha da iyi yapacağız inşallah. Bir görev var. Wagner'i o yüzden oynatıyorum. Ama aslında değiştirsek iyi olurdu. Şu anda hat-trick yapmam lazım. Onunla da zor. Hele Rivals'te, Scott'ta yaparız olmazsa onu.
And good evening on what is a perfect night for football.
Şimdi rakibimize bakalım.
The floodlights
Ses ayarını değiştirelim.
and technical talk is Stuart Robson. And we have a foot rivals match coming up for you.
Tam kadroyu göremedim ama
How do you see it panning out, Stuart?
kadrosu arkadaşın iyi seviyede diye tahmin ediyorum.
Excellent recently. They've played some great football and they've been hard to beat. Let's hope these fans see another good performance today.
Ne yapıyorsun? Kendi kendine heyecanlar.
This is the lineup for the home team. Joshua Kimmich starts with Alex Telles in the wide defensive areas. Abedi Pele starts with Bukayo Saka on the flanks.
Güzel bir şut gelmedi.
Paulo Futre plays with Luis Hernandez.
Sonuçlanmadı. Biz de atağa kalkalım.
And a look at the starting eleven for Super Veloce. Hugo Lloris begins in goal. Mohamed Salah plays with Harry Kewell on the flanks. And the focal point in attack today, Timo Werner.
Uzaktan bir şuttu. İlk kornerimizi kullanacağız. Salah'la oradan iyi işler yapıyoruz aslında.
And the corner's been given. Well, not the best clearance.
Topu aldık ama
Threat over for now, it seems.
hemen aldık.
And the challenge halts them in their tracks.
Yapma bunu be. Harry Kane.
The delivery. Will it happen for him here?
Ah, offside'da kaldık.
Well, sadly for him, he had taken up an illegal position.
Kötü oldu.
Yeah, it's a real waste, because that was an excellent bit of play out wide.
Niye böyle hatalar yapıyorum? Gerçi rakip de yapıyor hatayı ama.
Well, Granit Xhaka making his long-awaited debut today. Stuart, what should we be looking out for?
Well, he's a good player, no doubt about that, and he will certainly improve their midfield.
Van Dijk.
I just hope he settles in quickly and shows us what an effect he can have on this team.
Kewell. Kewell'la ortaya doğru döndük. Offside mı?
Well worked by Kewell.
Offside.
Well, couldn't bend his run, but the flag
Offside taktiği yapıyor sanki arkadaş ama bilemedim yani.
deserves credit for winning the ball back. Good work by Super Veloce out wide.
Musiala
And teammates to play it to.
arkaya doğru kale başarılı.
It's not testing the keeper at all with that cross.
Kaldıramadık topu.
Bastık aldık.
That's how to do it inside your own penalty area.
Başarılı. Çok iyi döndük.
Kewell. Oh, what an opportunity.
Kewell'la uzaktan çok şahane bir şut. Kewell'la buluyoruz golü. Sol dış yaptık.
And the ball moving again.
Kewell bu işlerin uzmanı.
Will we see from them now?
Saka'yı geçirmemeye çalışıyoruz. Bastık, tekrar aldık.
Challenge that was required.
Bombastor çok etkili.
Well, a poor touch and unable to keep it in play.
Çıktı top.
Throw in to come. Casemiro.
Casemiro.
Musiala.
Musiala. Yeni transferimiz Musiala.
Oh, good vision. Big opportunity. And unable to keep possession.
Ah, sert bir hareket, faali çaktı ama geriden bir faul.
I think the referee was spot on there. A free kick in the end after he had attempted to play advantage.
Uzaktan bir şut. Power shot'u denedik ama olmadı.
And a little too close to the keeper in the end. Bukayo Saka.
Arkadaşın tek bildiği Saka ile oynamak.
An important interception.
O da onu hataya zorluyor zaten. Çok iyi geçtik. Kewell'a tekrar. Kewell baskı sonuç getirdi.
Throw in given. Chance to play it in.
Kes arkaya.
Well, it still could be dangerous.
Vuramadık ona.
But it just petered out. And a strong tackle.
Çok iyi.
Super Veloce pushing forward with options available.
Salah. Salah'tan iyi bir sıyrılış.
The team's separated by two goals now.
Golü bulduk. İkiyi bulduk.
You cannot say they don't deserve it.
Salah'la.
And the ball back with Super Veloce.
Kapatalım orayı. Basın bas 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 bas.
Pele.
Bastık aldık.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Rakip geniş alanda iyi işler yaptık.
Musiala. Advantage played. Trent Alexander-Arnold. Almost weighing up the opposition with a string of neat passes.
Well, they're being outplayed here, and the fans are not happy.
İyi kaçırdık. Yürü oğlum.
They need to show more urgency.
Now.
Bir daha işte bu. Affetmedi. Bu da yeni transferimiz.
And his fans are loving that.
Şaka. Görevlerden çıkıyor arkadaşlar. Siz de kolayca ulaşabilirsiniz.
Well, just watch this again.
doksanlık kart.
Salah's pass is pinch perfect, and his movement so clever.
Sol ayakla güzel vurduk. Forvet değiştirelim. Tevez'imiz var. Prince var. Tevez oynatmak istiyorum. üç sıfır yakaladık.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Kısa sürede
Smash it as hard as possible. What a good goal.
sonuç bulduk.
And with play stopped, they will make the change now.
İki valla.
Casemiro. Casemiro lost the ball. Genuine chance.
Aman kaleci bu sefer başarılı.
Fantastic reflex action.
Yapma bunu be. Evet, çıktı top.
And a throw-in it's going to be.
Güzel oldu.
Well, those stats back up what we've been watching.
Kewell'dan harika bir pas.
It's been a really one-sided game.
Bombastor Tevez'e.
It's far too easy for them to open up this defence.
Tevez yakalayamadık.
This could turn into a rout.
Ne yapıyorsun be? Arkadaş çıktı anladığım kadarıyla herhalde. Oyundan çıkacak gibi üç sıfır oldu. Oyuncu değiştirmeyecekse herhalde çıkacak. Kewell da burada ilk golü çok iyi bulduk. Sol ayak. İyi bir şut. Harry Kewell Galatasaray'dan da zaten sevdiğimiz bir adam. Bundan sonra çok iyi köşeye yolluyoruz. Üçüncü gol de bu şekildeydi. Bakalım devam edecek miyiz?
So a corner here.
Rakip çıktı mı diyecek. Korner dedi. Tekrar girdi arkadaş. Evet. Bağlantısı kesildi diyor. Arkadaş güle güle. Oyundan kaçtı. Arkadaşımız yapacak bir şey yok. Yeni rakiplere yelken açacağız arkadaşlar. Birçok video kanalımızda var. Sizler de takipte kalın lütfen diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.